Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hatta gece olmaya başlamış bile. Saat on ikiye çok az bir zaman kalmış. Ee, arkadaşlar bir çekilişimiz var şu anda. Ee, etkinliğimiz var. Farmasi e, muhteşem ekibimizin Telegram mutfağımıza, liderlerimize özel e, çok muhteşem bir etkinlik düzenlemiştik. E, bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, on liderimize. on liderimiz kazanmış olacak. Şimdi e, birlikte çekilişimizi düzenledi, düzenlemiş olduk ve ne yapmış olacağız arkadaşlar? Hep birlikte e, kazanan arkadaşlarımızı belirliyor olacağız. İlk beş arkadaşımız e, on tane başvuru kazanacak. İkinci beş, e, başvuru, ikinci, e, beş arkadaşımız da sürpriz ürün hediyesi kazanacak ama, e, diğer beş arkadaşımıza da, e, on tane, e, elli T L değerindeki on tane, on tane evet başvuru göndermiş olacağız. on değil, e, elli değil, yüz T L değerindeki. Bence bu şekilde başvuru almanız çok daha, e, mantıklı olur. E, aslında liderlerimize bundan sonra hep başvuru, e, oluşturalım arkadaşlar. Çünkü bir lidere ne gerekli? Üye gerekli. Bir lidere ne gerekli arkadaşlar? Taze kan gerekli. O yüzden de sürpriz hediye ya da farklı hediyeler yapmayalım. Bence ağırlık başvuru yapalım. Hem ekiplerinizi büyütelim arkadaşlar, hem sağlamlaştıralım, hem de oradan, e, ekibiniz büyüdükçe başarılarınız katlanarak, artarak gelmiş olsun. E, en güzeli bu olmuş olacak. Benim göndereceğim sürpriz hediye yüz T L değerinde olmaz arkadaşlar. Bilgi vermiş olayım. Çam sakızı çoban armağanı oluyor. E, ama bu sürpriz hediye kazanacak olan son beş arkadaşımıza da dilerlerse, e, hatta bence, e, bu şekilde de çevirebiliriz. Daha öncesinde bu şekilde çevirmiştik. Sizlerin talepleriniz, e, başvurudan yana olmuştu. Yine, e, başvuru almış, e, göndermiş olalım, vermiş olalım arkadaşlar. En güzeli olmuş olacak. Önümüz Ağustos, Eylül, artık Eylül'de sezonumuz başlıyor olacak. Eylül ayı sizin ayınız olsun arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızın her birini tebrik ediyorum. Her bir-, birini kutluyorum. Çünkü neden? Sponsor sözü dinlediler. Elmaslarının sözünü dinlediler. Yarışmaya, etkinliğe her zaman, e, önem veriyorlar ve isimlerini listeye adlarını yazdırıyorlar. Çalışmalar yapıyorlar ve çalışmaların karşılığında da işte çekilişe girmeye kat kat isimlerini yazdırarak katılmış oluyorlar. Her birinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Sizler şampiyonsunuz.
Sizler aktivite şampiyonusunuz. Her birinize e, kucak dolusu e, başarılar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı diliyorum. Ayrıca başarılar diliyorum arkadaşlar. İşte bu e, müdürünüzün, başkanınızın, direktörünüzün sözünüzü dinlerseniz, gerekeni yaparsanız, çalışırsanız, aktiviteye önem verirseniz, tetiklemelere, sonrasında çalışmalara önem verdiğinizde önünüz çok açık arkadaşlar. Yolunuz hep açık olacak. Aslında bir sürü arkadaşımız e, sayısızca siparişler oluşturdular ekiplerine. Ancak bakın burada isimleri yazmıyor. Ben bütün liderlerimizi biliyorum arkadaşlar. İsimlerine artık aşinayım. Ama e, arkadaşlarım, nerede bu arkadaşlarımız? Nerede bu liderlerimiz? Bu arkadaşlarımız söz dinlemeyen liderlerimiz. O zaman onlarla küseceğiz. Şimdi söz dinleyen arkadaşlarımızın arasından on tane arkadaşımızı belirleyelim. Ee, arkadaşlar Bismillah diyeceğiz ve basacağız. Ben birinci arkadaşımızı belirlemiş oldum bile. Farklı on arkadaşımız olsun. Buna dikkat edelim. Ee, farklı on arkadaşımız kazansın. Birinci arkadaşımız Yeşim Doğan. Arkadaşlar. İkinci arkadaşımız Seda Alaca. Üçüncü arkadaşımız Selin Dede. Dördüncü arkadaşımız Orhan Ozan. Beşinci arkadaşımız Özlem Korkmaz. Beş başvuru kazandılar. Ee, beş miydi on muydu arkadaşlar? Yeniden altmış oluruz. Şimdi unuttum ama bir saniye hemen bir bakayım. Hmm, kaçmış? beş arkadaşımıza yüz T L değerinde başvuru. Yani on başvuru ee, arkadaşlar. Şimdi diğer e, beş arkadaşımızı belirleyelim. Bence bu beş arkadaşımıza da başvuru verelim. Başvurularını verdikten sonra da e, on tane başvuruda üç dört tane beş tane üye eklediğinde e, başarısı artmış olacak. En mantıklısı bu olmuş olacak diye söylüyorum. Şimdi bir Emine Eğri altıncı arkadaşımız, yedinci arkadaşımız Leyla Kaplan, sekizinci arkadaşımız Özlem Ozan e, demiştik arkadaşlar. Sekizinci arkadaşımız Selin Yasin Erdem. Sekiz. Dokuzuncu arkadaşımız Figen Altıntaş. Onuncu arkadaşımız da Her birinizi tebrik ediyoruz. Başvurularınızı e, müdür ve direktörlerinize söylemeyi unutmayın. E, en kısa süre içerisinde alın arkadaşlar. Reklamlarımız her daim bismillah açık, maşallah nazar değmesin. Açık, e, sistemimiz açık. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bir an evvel başvurularınızı alın. Başvurularınızla e, çalışmalar yapın. Aramalarınızı yapın. İnşallah çok güzel liderler gelsin ekiplerinize. Satış yapan bol bol liderler, üyeler, satış yapan üyeler, evlerin ihtiyaçlarını, her evinin ihtiyacını farmasiden alan üyeler nasip olsun sizlere. E, bol bereketli olsun inşallah diyorum. E, yolumuz açık olsun arkadaşlar. Etkinliğimiz devam ediyor. İkinci yarı etkinliğimiz biliyorsunuz. Onu da e, ismini yazdırmayan arkadaşlarımız, haydi bakalım, tembellik yok. E, bu arkadaşlarımız nasıl isimlerini yazdırıyor iseler, sadece müdürler katılamıyor. Müdür müsün? Hayır değilsen, eğer yüzde yirmi bir değilsen e, bu ay e, katılabilirsin arka, e, arkadaşım. Kesinlikle bekliyorum her birinizin ismini e, görmek istiyorum. Çünkü çalışmalar yapıyorsunuz, aktiviteler yapıyorsunuz zaten. E, en azından ne yapın? İsminizi de gösterin, lider bu listeye ekletin ki nasip kısmet bu şans meselesi. Bakın her bir farklı farklı arkadaşımız kazandı, on arkadaşımız. İnşallah bu etkinlikte de e, diğer başka arkadaşlarımız da etkinlikte kazanmış olsunlar. Bundan sonra biraz daha bol bol yapacağız inşallah etkinliklerimizi ve başvuru olacak. Çünkü taze kana çok ihtiyacınız var arkadaşlar. Ee, bir yandan organik üyeler yaparken bir yandan da sistem çalışmalarına devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Başarılarımız daim olsun arkadaşlarım. Farmasi muhteşem ekibim, hepimizi hepinizi çok seviyorum. Ee, kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Biraz da geç kaldı. Özür diliyorum, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Zaten bütün gruplarda görüşüyoruz. Hep birlikteyiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.